Altındağ için gece gündüz çalışan Altındağ Belediye Başkanı Veysel TİRYAKİ güne çok erken saatlerde başlıyor.
Olur. Tamam mı? Sayın Parmak, Başkan Yardımcısı, belediye.
Nerede?
Giriş katında.
Başkan Tiryaki'nin yoğun gündemi daha evinin önünde başlıyor. Altındağlı vatandaşlara her zaman yakın ilgi gösteren Başkan TİRYAKİ, her sabah evinin önünde kendisiyle tanışmaya ya da konuşmaya gelen Altındağlı vatandaşlarla yakından ilgileniyor.
Arıyoruz iş olursa. Oldu mu? Ben yine şimdi vereceğim başkan yardımcısı. Ben bakacağım tekrar.
İyi günler başkanım. Başkanım bana içeri bakacaktım da süpürge yapacağım.
Belediyedeki çalışma ofisine gelene kadar farklı mahalleleri gezen Başkan TİRYAKİ, mahallelerdeki esnafı ve Altındağ Belediyesi'nin tesislerini de mutlaka ziyaret ediyor.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Zilli arkadaşlar.
Başkanım bizim çayımız hazır. Şimdi bina kadar olmayacak. Evet. Şimdi gelen şuradan çatıyı görecek.
Altındağ'daki okullarla da yakından ilgilenen Başkan TİRYAKİ, gerçekleştirdiği sürpriz ziyaretlerle minik öğrencileri sevindirmeyi de ihmal etmiyor.